Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda da bir önceki videoda olduğu gibi Mahmut Esat Mutlu'nun on dokuz mucizesi ve döngüsellik videosunda bahsettiği bazı konular hakkında görüş bildireceğim. Bu videoda anlattıklarımın size bir anlam ifade etmesi için Kur'an'daki on dokuz mucizesine hakim olmanız gerekir. Ayrıca bu videoya devam etmeden önce Esat kardeşim videosunu ve benim bir önceki videomu izlemenizi şiddetle öneriyorum. Bağlantıyı açıklamaya koyacağım inşallah. Yine üç örnekle başlamak istiyorum. Yeni nesil pek hatırlamayabilir ama eskiden anneanneler, babaanneler pilav yapacakları zaman pirinci bir tepsiye yayıp içinden taşları ayırırlardı. E, dişler kırılmasın diye. Biliyorsunuzdur, ayıkla pirincin taşını diye bir deyim de var. Bu örnek aklınızda kalsın. İkinci örneğe geçelim. seksenli yaşlarda şehirden usanıp internetin telefonunu çekmediği köyüne yerleşen ünlü bir şair düşünün. Torununun ısrarı üzerine her hafta şehre uğrayıp el yazısıyla yazdığı şiirini torununa zarfa koyup yolluyor. Torunu da YouTube kanalında bu şiirleri seslendirip yayınlıyor. Tabi şair mektubu yolladıktan sonra hem haber vermek için hem de bir önceki hafta yazmış olduğu şiirin aldığı yorumları merak ettiği için torunu ile telefon görüşmeleri yapıyor. Bir hafta ilginç bir olay yaşanıyor. Torunu diyor ki, dede iki şiirin bir tanesini yine çok beğendiler ama ikincisini beğenmediler. Amcaya bir haftada iki şiir çok, bir tane yazsın filan diyorlar diyor. Dede çok sinirleniyor. Çünkü kendisi zaten bir tane şiir yazmış. Öteki şiir nereden geldiyse beğenilmeyenin o olduğundan emin. Dede hemen bir plan yapıyor ve diyor ki, torun bir sonraki göndereceğim şiirde üçüncü cümleyi B harfiyle bitireceğim. Ama o B'nin üstünü çizeceğim. Ayrıca şiirin bir yerine beş yazacağım. Sen de şiiri okurken o beşi silip öyle oku. Eline iki mektup gelirse benimkini tanımış olursun diyor böylece. Planı uyguluyorlar ve gerçekten de iki mektup geliyor. Diğer mektupta hem beş kelimesi yok hem de yanlış yazılmış B harfi yok. Böylece diğer kişinin mektubu okumadan kendi zarfını ilave ettiği anlaşılıyor ve adamdan bu şekilde kurtuluyorlar. Üçüncü örneğimize geçelim. Bilgisayarınıza aynı anda üç tane film indirdiğinizi düşünün. Bütün filmleri indirip kontrol ettiğinizde hepsinde doğru bir şekilde indiğini görüyorsunuz. Peki bilgisayarın kafası nasıl karışmıyor? Milyonlarca bilgi paketini nasıl doğru gönderebiliyor? Bilgisayar ağları dersi vermediğimiz için çok çok basite indirgeyelim. Her bilgisayarın biricik bir adresi vardır. Sadece o bilgisayara özeldir. En küçük bilgi paketi şu üç şeyden oluşuyor olsun. Birincisi görüntü parçasının kendisi, ikincisi gönderen bilgisayarın adresi, üçüncüsü de gönderildiği sırayı belirten sıra sayı numarası. Hedef bilgisayara bu bilgi paketi ulaştığında ben nereye geçeyim diye soracak. Hedef bilgisayar da kendi içerisinde bir önceki bilgi paketini tespit edip aha da buraya geç diyecek ve bir görevi daha başarıyla tamamlamış olacak. Size ayıklama, denetleme, düzenleme artık nasıl görüyorsanız üç tane örnek verdim. Gelelim on dokuz mucizesine. on dokuz mucizesinin parçaları tamamlandıkça Kuran için olan önemi daha da iyi anlaşılabiliyor. on dokuz mucizesi Kuran'ın antivirüs programıdır.
Kur'an'daki fazlalıkları uzaklaştırmak, hataları düzeltmek, eksikleri tamamlamak ya da tüm bu bahsettiklerimin teyidini sağlamak on dokuz mucizesinin görevlerindendir. Tevbe yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuzun musaftan çıkarılması, besteten kelimesinin yazımının düzeltilmesi, Nun suresinin ilk kelimesine veya harfine diyelim, vav ve nun eklenmesi bahsettiklerime örneklerdir. Bu bahsettiğim örneklerin açıklamalarına birazdan değineceğim inşallah. Pirinç örneğine geri dönelim. Babaanneniz size pirincin taşını ayıklamanızı söylerse siz neden diye sorar mısınız? Yani dişin kırılmasın diye diyecek. Sonra siz abartıp dişimin kırılacağına dair bir delilin var mı diye sorar mısınız? Ahın da şuradaki kırk numara terlik diyecek. İşte biz on dokuz savunucuları bu musafta düzeltmeler yaparken karşılaştığımız tepkiler sonucu bu babaanne gibi hissediyoruz. Bu arada on dokuz sisteminin varlığına şahit oldum ama T B yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz Kur'an'dandır diyen arkadaşlar lütfen sisteme iyi çalışın. Nasıl ki Kur'an'ın bir kısmına inanıp bir kısmına inanmazsanız iman etmiş sayılmıyorsanız on dokuz mucizesinin de bir kısmını kabul etmezseniz on dokuz mucizesini gerçekten idrak etmemiş olduğunuz ortaya çıkıyor. Şair dedemize dönelim. Burada bir soru sormak istiyorum. Üstü karalanmış B harfi ve şiirin bir yerinde bulunan beş sözcüğü bu şiirden midir değil midir? Çünkü Esat kardeşim buna benzer bir soruyu Kuran T B yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz için soruyor. Benim cevabım hayır, şiirden değildir. Taktik gereği doğruluğu teyit etmek amacıyla konmuştur bunlar ama şiirden değildir. Torun şifreleme sistemini biliyor, o yüzden şifrelere göre şiiri düzeltip öyle yayınlıyor. Biz de on dokuz sistemini biliyoruz ve düzeltmelerimizi ona göre yapabiliyoruz. Aynı şekilde filmlerimize dönelim. Bilgi paketindeki bilgisayarın adresi ve sıra numarası filmden midir değil midir? Benim cevabım yine hayır değildir. Ama e, bu bilgiler görevlerini yapmıştır. Tıpkı on dokuz mucizesi gibi. on dokuz mucizesi de Kur'an'ı koruma görevini nasıl üstlendiğini bize anlatmıştır. Artık bize düşen e, ayetlerin manaları üzerinde yoğunlaşmaktır. Şimdi Kur'an'daki örneklerimize gelelim. T B yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuz Kur'an'dan çıkarıldığında Kuran altı bin üç yüz kırk altı ayet olur ve bu da on dokuz çarpı üç yüz otuz dörttür. on dokuzun katı olmadı diye kafamıza göre ayet mi çıkarıyoruz? O zaman başka iki ayet çıkaralım vesaire gibi şeyler söylemeyin. Çünkü ısrarla on dokuz mucizesine hakim olmanız gerektiğini vurguluyorum. Bu ayetleri kafadan bulmuyoruz. Ayrıca sadece altı bin üç yüz kırk altı sayısına ulaşmak için bunu yapmıyoruz. İlerleyen videolarda açıklamalar yaptıkça kafanızda oturacaktır. Besteten örneğimize gelecek olursak yedinci surenin altmış dokuzuncu ayetinde kelimenin yazımında sin ile yazılması gereken e, harf sad ile yazılmıştır. Evinizdeki musafları kontrol edebilirsiniz bu arada. Düzeltmeden sonra sad hurufu mukattası içeren surelerdeki toplam sad harfi sayısı yüz elli iki yani on dokuz çarpı sekize düşer. Son olarak altmış sekizinci sure elimizdeki musaflarda tek nun ile başlar ve nun diye okunur. Buradaki nun sayısını iki yaparsak altmış sekizinci suredeki nun harfi sayısı yüz otuz üçe yani on dokuz çarpı yediye yükseliyor.
on dokuz mucizesinin bir takım görevlerini örneklerle açıkladım. Şimdi Esat kardeşimin bir sorusu daha var. Orijinal Kuran'a X diyelim. T B yüz yirmi sekiz yüz yirmi dokuza Y diyelim. X ve Y'nin toplamına da Z diyelim. on dokuz mucizesine de kod diyelim. Kod X'te mi, Y'de mi, Z'de mi diye soruyor. Cevap tabii ki X'te, yani orijinal olan Kuran'da. Bu konuda kendi kafanızı boş boşuna karıştırdığınızı düşünüyorum açıkçası. Antenlerinizi açalım. Ee, bu konu, bu kısım biraz yoğun geçebilir. Kodun Z'de olmasının mantığı nedir? Kuran Allah'tan geldiğine göre Allah kendi kitabını manipüle edip kitap içindeki fazlalık için özel bir kod neden oluştursun? Çünkü bunu yapmadığında dahi sadece orijinal Kuran'daki kod sayesinde fazlalığı tespit edebiliyoruz. O zaman kendi içine eklenen fazlalık olur mu gibi bir sorunun da anlamı kalmıyor. Bir soru daha, on dokuz sistemi Kuran'ı mı koruyor? Kuran korunduğu için mi on dokuz sistemi var? Cevap her ikisi de. Yalnız burada da döngüsellik tuzağına alınmaya çalışıldığımızın farkındayız. Bu tuzakların sebebi bizim iddia etmediğimiz şeylerin bizim adımıza iddia edilmesinden kaynaklanıyor. Cevabımızı detaylandıralım. on dokuz sistemi Kuran'ı koruyor. Az önce bir takım örneklerle bunu nasıl yaptığını gördük. Allah izin verirse ileriki videolarımızda örnekler çoğaltılacak, detaylandırılacak. İyice kafamızda oturur. Kuran korunduğu için mi on dokuz sistemi var? Onu da kısmen evet diyebiliriz. Kuran on dokuz sistemi keşfedilemeyecek denli bozulmuş olabilirdi. O halde bizim de on dokuz mucizesi iddiamız olmayacaktı. Ama elimize ulaşan nüshalar on dokuzu korumuş. Bunu görüyoruz. Bu videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Bir sonraki videoda on dokuz mucizesinin sureleri nasıl bir arada tuttuğunu göstereceğim inşallah. Selamlar.